Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Akşama yeni bölümümüz var ve birbirinden güzel fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin yirminci bölümünden birkaç tane yeni görüntü geldi ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki videomuzda kamera arkası oyuncularımızın görüntüleri de var. Onları da videomuza dahil ettim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bugün yeni bölüm günü olduğu için birbirinin ardı ile set fotoğrafları gelmeye devam edecek ve ben de her yeni görüntüyü sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen kamera arkası görüntüler hepsi birbirinden güzel. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.